1. Sınıf Din Kültürü ve Ahlak Bilgisi Ders Kitabı Sayfa 39 cevapları. Dikey yayınlarına ulaşabilmek ve dersinizi kolayca yapabilmek için aşağıdaki yayınımızı mutlaka inceleyiniz. 1. Sınıf Din Kültürü ve Ahlak Bilgisi Dikey Yayınları Ders Kitabı Cevapları. Sayfa 39. Dualarımızda, ölmüş yakınlarımız için ne tür dileklerde bulunabiliriz? Düşüncelerinizi arkadaşlarınızla paylaşınız. Cevap: ölen yakınlarımız için daha çok günahlarının affedilmesi için dua ederiz. Allah'ın onları cennete alması için dua ederiz. Kabir azaplarının hafifletilmesi için dua ederiz. 1. Sınıf Dikey Yayınları Din Kültürü ve Ahlak Bilgisi Ders Kitabı Sayfa 39 cevabı ile ilgili aşağıda bulunan emojileri kullanarak duygularınızı belirtebilir, aynı zamanda sosyal medyada paylaşarak bizlere katkıda bulunabilirsiniz.